Evet, danışanım Merve ile beraberiz. Merve 18 yaşında. Saçlarını yeni boyattığı için bu güzel saçlarıyla çekmek istedim kendisini. Hem güzelliğini görüp hem de bir şu diyet süreci nasıl geçiyormuş bir dinleyelim istiyorum. Merve, 3 haftayı doldurduk senle. Nasıl geçiyor diyet sürecin? Bir anlatır mısın bize?
İlk başlarda çok zordu tabii ama insan sonuçta istediği şeye kavuşabilmek için zorlukları hep çekmek zorunda yani.
Hı hı.
O yüzden direndim <laughs> biraz. Zor bir direniş oldu. Çikolatalara elim gitti geldi, gitti geldi.
Hı hı.
Ama sonunda yağ yakmayı başarabilmişim. Yani biraz zor bir bünyem olduğu için.
Evet.
Şimdiki yani çok iyi gidiyor. Güzel gidiyor diyet.
Vallahi kaçamak yapmadım diyorsun ama <laughs> geçen hafta bir hamburger menüyü götürdüğünü unutmuyorum ben.
Bir kaçamağım olmuş. Evet, bir kaçamağım olmuş olabilir ama güzel telafi ettiğimi düşünüyorum.
<laughs> Hı hı.
Bu hafta hiç yapmayacağıma söz veriyorum.
Bu haftaki listen çok önemli Merve. Buna kesinlikle uyacağız değil mi?
Evet,
Bak burada kayda alıyorum, söz vermiş oluyorsun.
evet. Kesinlikle uyuyorum. Kesin.
Haftaya sonucu zaten yine belki paylaşırsın istersen ama uymamışsak kesin vallahi yayınlarım Merve.
Yandım.
Uymadı diye. Merve uymadı diye yayınlarım vallahi.
Olsun. Yani böyle.
<laughs> Peki genel olarak memnun musun?
Gerçekten çok memnunum. Yani hani nasıl diyeyim? Abur cubur yedikten sonra kendimi suçlu hissetme derdim yok. Hani mesela her yediğimde mutlu yiyerek yani kalkıyorum sofradan falan. Yani o konuda çok mutluyum. Sonuçta eskiden mesela diyelim bir simit yedim, bir şey yedim, şey diyordum. Ya şimdi bu kaç kalori girdi vücuduma? İşte nasıl oldu? Nasıl yakacağım? Spor mu yapsam? Şunu mu yapsam? Böyle mi yapsam falan diyordum ama şimdi sonuçta her şeyim düzenli bir şekilde. Yani saat kaçta yiyeceğime kadar hepsi düzenli. Kaç kalori aldığım belli falan. O yüzden hiç sıkıntı yapmıyorum yani. Çok güzel benim için.
Evet.
Çok mutluyum.
Daha güvenilir adımlarla ilerliyorsun.
Evet. Aynen öyle.
Peki bu güzel saçlarını sana veda ediyorum. <laughs> Teşekkür ediyorum katılımın için.
Ne demek, rica ederim. <laughs>